Herkese merhaba. Bugün uzun süredir elimde olan bir kahve değirmenini inceleyeceğim. Uygun fiyatlı basit bir kahve değirmeni. Seramik bir öğütücüye sahip. Epinox diye sürekli videolarda da <laughs> bahsediyorum. Hep kötülüyorum ama ben ilk espresso yapmaya, kahve yapmaya bu değirmeniyle başladım. Beni çok uğraştırdı ama en sonunda başarmıştım yapmayı. Daha sonra tabii ki de farklı değirmenlere geçtim bunu <laughs> kullandıktan sonra. Epinox diye geçiyor. Farklı markalar adı altında da satılıyor olabilir. Buna Epinox basılmış. Zaten Çin malı. Yakından göstereceğim. Şöyle bir kolu bulunuyor. Ben o zaman ne kadar aldım hatırlamıyorum. üç yüz dört yüz lira gibi bir fiyat olabilir. Belki daha ucuz da olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. Hemen değirmeni öyleyse yakından görelim. Nasıl ayar yapıyorum. Ee, siz nasıl daha kolay ayar, ayar yapabilirsiniz onu göstereceğim. Çünkü bunun içinde böyle bir vidalı bir sistem var. Ee, vidayı çevirip üstünden böyle e, ayar metalini koyuyorsunuz oynamaması için. Zor yani ayar tutturana kadar o ayarı bulmak, özellikle espresso için çok zor. Ben sürekli uğraşıyordum işte, ufak bir çentiği var şurada. O çentikten sonra hesaplamaya başlamıştım ama yine de çok zordu. Evet, değirmen böyle. Kutudan bir tane daha kavanoz çıkıyor. Kapaklı bir kavanoz. İçinde kahve taşımak için veya kırıldığında buna yedek olarak kullanabilirsiniz. Şöyle altta bir silikon kaydırmazı bulunuyor. O da çıkartılabiliyor. Üstünde şöyle bir silikon kapağı bulunuyor yine. Evet, şuradan açıyoruz vida. Bunu açtıktan sonra şöyle bir ayarı tutması için bir metal parça bulunuyor. Bu böyle gördüğünüz gibi şöyle bir herhangi bir klik veya onu tutan bir tırnak yok. Evet, az kalsın kırıyordum. <laughs> Evet, şöyle bir de pul, pul var şurada bulunuyor. Evet, içi böyle. Şöyle bir seramik öğütücü bulunuyor. Bunda bildiğiniz gibi onda metal, çelik bir bıçak bulunuyor. Bunda seramik. Evet, hemen ayarı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Önce yine bir toplayalım. Bunu arkadan koyuyoruz. Üste şu pulu atıyoruz. Daha sonra bu vidayı saldık mı? Evet, şu vidayı önce göstereyim şöyle yakından takmadan. Bu vidaya ben kolay ayar yapabilmek için önce bunu göstermek istedim zaten. Şöyle her tırnağa bir numara yazdım. Siz bu aralara da yazabilirsiniz. Çünkü e, şu ayar vidası aralarda duruyor. Numaralara göre hesap ediyorum zaten. Şurada bir çentik bulunuyor. Önce ben ondan hesap ediyordum ayarı ama çok zor. Siz de aynı bu sistemi uygularsanız çok daha kolay ayar yapabilirsiniz. Şöyle sıfırdan başlayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadar yazdım ben.
Yoksa nerede olduğunuz, hangi ayarda olduğunuz çok zor. Şimdi tamamen sıktım. Bu da yerine koyacağım. Şu an zaten dönebilecek bir halde değil. Evet. Böyle sıktığımda gördüğünüz gibi sıfır şurada duruyor. Bir tane gevşeteceğim. Üstünde şöyle tutuyorken bir tane gevşetiyorum. Bu sefer evet, bir tık ileri gittim. Hala dönmüyor. Evet. Şu an dönmeye başladı. Aslında en ince ayar bu. Şu solda bir bulunuyor. Şurada sıfır, iki bulunuyor benim yazdığıma göre. Siz de böyle ayar yapabilirsiniz. Yani şöyle bir tık kaldırıyorsunuz, oturtuyorsunuz. Bir tık kaldırıyorsunuz, oturtuyorsunuz. Şu an en azından hangi aralıkta olduğunu mesela en inceye yine geldim. Şimdi en ince bunun bir tık daha incesine gidelim. Sürtmesin öğütücü. Aynen bununla bir en ince öğütümü göstereyim ben size. Bu arada öğütürken de şu üst vida sürekli gevşiyor. Onu öğütüm sırasında sürekli tekrar tekrar sıkmak gerekiyor. Evet, altı nokta bir gram. Şöyle Türk kahvesi öğüteceğiz. altı gram. Evet, şu an en ince dönebilenin bir tık ilerisine aldım. Şu anda hala ince. Evet, artık öğütüm tamamlandı. Neredeyse üç dakika oldu. Ergonomik bir yapısı olmadığı için buradan da rahat tutamıyorsunuz ve eliniz bir süre sonra ağrımaya başlıyor. Şöyle bir inceliğini göstermeye çalışacağım. Şöyle bir bastırayım. Aslında şu an bu değirmene göre çok güzel. Şöyle. Yani Türk kahvesi yapılabilecek bir kıvamda. E tabii ki de iyi bir kol gücü gerekiyor bunun için. Ama şöyle bir bakacağım. Evet, bir, yani hazır öğütülmüş paket kadar değil, elinize geliyor ama yine de şöyle gayet ince bence Türk kahvesi denenebilir, yapılabilir. İnce bayağı şu an. Ama elinize geliyor ufak ufak. Evet, en ince çekimi böyle. Evet, çok ince bir öğütüm yaptık. Yani bundan daha ince öğütülmez çünkü öğütücüye zarar verebilir. En incesinde Yani Türk kahvesi yapılabilir. Ne kadar homojen? Yani şu an neredeyse benim gözümün gördüğü çok iyi duruyor. Tabii ki de ele geliyor böyle pütür pütür böyle. Yani tuz kadar kalın değil ama bir miktar geliyor. Fena değil ama üç dakika boyunca çevirdim ve dediğim gibi yapısı çok diğeri gibi böyle ince olmadığı için e, elinizi ağrıtıyor. Şimdi bir de e, espresso yapmaya çalışacağım. Daha önce bu makinede bununla hiç e, bu denemeyi yapmadım bu arada. Grundig'de espresso yapıyordum ama ayarını hatırlamıyorum ne kadar döndürdüğümü. Şimdi göz kararı bir miktar döndüreceğim. on sekiz gram kahveyle bir deneme yapacağım. E, olur veya olmaz. Hızlı da aksa en azından göreceğiz sıçrama oluyor mu? Kanallanma bir şey oluyor mu? Pakımız aynı şekilde çıkacak mı diğer öğütücülerde öğüttüğümüz gibi? E, bakalım espresso performansı nasıl? Tabii ki de bu makine için e, uygun bir öğütücü değil. E, Grundig'le belki kullanılabilir. Ama yine de bu testi yapacağım. Hemen kahveyi tartalım. Önce bir ayarına bakayım hangi ayarda yapacağımı. Ardından da kahve yapalım. Evet, göz kararı belli bir ayara getirdim. Şimdi on sekiz gram kahveyle bir espresso deneyeceğim. E, bakalım nasıl bir sonuç verecek. Ben de çok merak ediyorum çünkü ilk defa deniyorum. Hemen öğütüme başlayalım. üç dakika gibi sürmüştü Türk kahvesi. Bakalım espresso ne kadar sürecek. Yaklaşık, yaklaşık altı dakika oldu. Bu çekirdek biraz ince öğütülmesi gerektiği için ben çok ince ayarlamış <laughs> olabilirim. Nasıl bir sonuç çıkacak çok merak ediyorum ama bu değirmen insanı kahveden soğutur, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani filtre için olabilir ama Türk kahvesi de az olduğu için altı gram kullandım mesela. yedi hadi kullanım. on sekiz üç katı. O yüzden de süre çok uzadı. Yani öğütüm nasıl duruyor? Fena değil. Yani kötü durmuyor ama kalın parçalar var gibi. Hemen portafiltreye aktarayım. Bakalım nasıl bir sürede çıkacak onu merak ediyorum. Çok mu ince çektim? Ee, ince ayarlamamın sebebi de bu çekirdek ince öğütüm istiyor.
Evet, tam on sekiz gramımızı almışız. Ön hazırlığımızı yapalım. Ama homojen olmadığını düşünüyorum. Çünkü diğer öğütücüde öğüttüğüme göre kıyaslıyorum. E, kalın parçalar var. E, bu da kanallanmaya sebep olabilir. Bunda elektriklenme gibi bir sorun yok. Diğerinde olduğu gibi. Evet, zaten şu dağıtım işlemini yaptığımda bile, e, anlaşılıyor yani homojen bir öğütüm olmadığı. Kalın ve ince parçalar var çok fazla. Evet, görüntüden anlayabiliyoruz bunu. Homojen bir öğütüm değil espresso için bu. Ama sonucu çok merak ediyorum. E, nasıl bir kahve alacağım diyorum. Sıçrayacak mı? Nasıl bir sürede çıkacak? Gördünüz nasıl çıktığını. on saniyede elli gram kahve aldık. E, ben ince öğüttüğümü düşündüğüm halde çok hızlı bir sonuç. Demek ki neymiş? Espresso için uygun değilmiş. Grundig'de yine bir süre kullandım. E, hatta düzgün akışlar da sağlamıştım. Ama yine de homojen öğütüm yapmadığı için espresso için uygun değil. Türk kahvesi için kullanılabilir ama yine de çok yoruyor insanı. Sadece işte filtre için, onda da nasıl bir sonuç alırsınız e, emin değilim. Filtrede de kullandım bu arada ama lezzete tabii ki de etki ediyordur. beş yüz lira bile çok bence. O yüzden maksimum ederi üç yüz dört yüz lira gibi bir fiyat bence. Kahve gördüğünüz gibi böyle haldır huldur aktı. Tadılacak bir tarafı da yok zaten. Pakta mesela gördüğünüz gibi tek parça. Herhangi bir şey yok ama zaten daha buradan anlıyorsunuz. Çatlaklar var ama herhangi bir delik yok. Ya, ho-, homojen bir öğütüm yapmamış. Buradan anlaşılıyor çünkü kalın parçalar var, ince parçalar var. Yani espresso için, e, uygun bir öğütüm yapmıyor anlayacağınız. E, pak böyle ama, e, paktan anlıyorsunuz öğütümün, e, düzgün olmadığını. Evet, bunu da sürekli bahsettiğim için bir göstermek istedim. En azından siz de boş yere para vermeyin. E, filtre için kullanılabilir. Tamam, hani imkan yoksa ben de bir süre idare ettim ama bence biraz daha bekleyip daha iyisini almaya çalışın. E, çünkü buna boşa para vermiş oluyoruz. Ben de dahil. E, gördüğünüz gibi sonuç böyle. İyi bir öğütüm yapmıyor. Çok fazla yoruyor. Alabileceğiniz en fazla sonuç da bu. Vevok alıp incelememiştim, iade etmiştim. O mesela bundan çok daha iyiydi. O zaten seramik değildi o. Onda dediğim gibi ayar skalası geniş değildi ama onda mesela bir numarada, e, bu çekirdeği yavaş da aksa gayet güzel bir şekilde, e, çıkartabiliyordum. Diğer el değirmenime gelecek olursak bunda bir buçuk iki dakikada zaten iki dakikada Türk kahvesi öğütüyor.
Yaklaşık bir dakikada da espresso öğütüyorum. Çok daha kolay bundan. Homojen öğütümünde hatta şu Eureka ile çok ben bir şey ayırt edemiyorum şu an. Onu da bir gün belki test edebilirim ama aynı sonucu alıyorum diyebilirim. İşte aralarında dağ gibi bir fark var. İnanılmaz fiyat farkı var. Benim tavsiyem yine minimum. Bundan daha ucuzu bence yok. Performansta bir öğütücü yok. Böyle bir şey almak. Bu espresso makinesinde bile çok güzel sonuçlar alıyorum. Böyle bir öğütücü almaya imkanınız yoksa bununla bunu eşleyebilirsiniz bence. Çünkü iş görüyor. Yani bir tık sonuçları fazla veya eksik alabilirsiniz ama yine de güzel güzel sonuçlar veriyor. Evet, sonuç böyle. Çok içilebilecek bir kahve değil, içmeyeceğim de zaten. <laughs> Yine merak ettiğiniz, sordu, soracağınız şeyler varsa sorabilirsiniz. Ayar konusunda da gösterdiğim numarayı farklı bir değirmende de uygulayabilirsiniz. İlla ki böyle numaralandırılmamış veya klik sistemi olmayan değirmenler vardır. Sizin de belki elinizde mevcuttur. Ee, Bir C D kalemiyle bu sorunu çözebilirsiniz ve daha kolay ayar tutturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştım on sekiz gram kahve öğütmek için. İnce olduğunu düşündüğüm halde çok hızlı bir sonuç verdi. Çünkü her parça aynı öğütülmüyor. Hepsi farklı, biri kalın, biri ince. Bu yüzden de on saniyede elli gramlık bir sonuç alıyoruz. Evet, şimdilik bu kadardı göstereceklerim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Benim elimdeki değirmenler böyle. Eureka ile ilgili onun incelemesini yaptım ama onunla da böyle Türk kahvesi öğütüp bir inceleme yapmayı düşünüyorum. Onunla ilgili de şöyle ufak bir şey söyleyeyim. Soranlar oluyor işte bütün öğütümleri yapıyor mu? Bütün öğütümleri yapıyor ama ayarlar arasında gezmek çok zor. Yani o ayarı bir daha bulmak. Ben espresso paketleri de şimdi sürekli paket, farklı paket denediğim için aynı paketi içmiyorum. Her paketi yine bir çekiyorum. Not alıyorum hangi çekirdeğin ayarı diye. Yine bile öyle bile yani şimdi sekiz ama hangi sekiz? Yani o turu bilmeniz lazım. Ben yine aynı tur üzerinde ilerliyor şu an espresso ayarı, hiç değişmiyor. Ama dediğim gibi yani bütün öğütümleri yapmanız için çok e, pratik bir ürün değil ama tabii öğütmesine bir şey diyemem. Gayet güzel şu an. Çok hızlı bir şekilde <laughs> espresso öğütüp kahve yapabiliyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizin başka merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak belirtin. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.